Selamlar YouTube, ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi oyunu biraz ileriye sardım. Kışa da girdik, kara kış. Arka arkaya arka arkaya kar yağıyor. Yemin ediyorum. <clears throat> Peki ileriye sardım. Kendim offline'da oynadım biraz ki anlatabileceğim bazı şeyler çıksın. İnşaatların bitmesini beklemeyelim. Komple bütün inşaatları bitirdim. Şu anda hala daha devam eden iki tane inşaatım var. Bir tanesi şu, hatta 12 tane araba yükledim. Araçlar böyle bir trafik yapıyor. Bu yükleme alanı çok çok daha hızlı yüklüyor ve aynı anda iki tane aracı yükleyebiliyor. Bu nedenle bu kısmı geliştirmemiz lazım. Bunu düşünerek yaptım. Aynı zamanda şuradaki konveyörlerin de biraz daha işlevli çalışabilmesi açısından ve de şu yakıt dolumunu elektrik yokken buralara yapamıyoruz. Haliyle şu anda aslında iki tane burada çalışması gereken kepçe varken çalışmıyor. Benzin almaya gitti. <clears throat> Bunun da inşaatı bittiğinde artık bunlara da benzin dolumunu yapabilir hale geleceğiz. Trafik baya baya yavaşladı. Bu yavaşlığı kestirmiştim aslında. Şu noktaya kadar yolu asfalta dönüştürdüm. Sınır kapısının hizasında da şurada inşaatı hala daha devam ediyor. Herhalde kapının önüne birini geldi. Bizimki havlıyor. Vaziyetimiz bu. Ondan sonra bakalım başka ne yapılacaktı? Ben bir kapıya bakayım, geliyorum. Aksaklık için kusura bakmayın. İnşallah çok yüksek ses gelmemiştir, havlama sesi. Tamamdır, kaldığım yerden devam ediyorum. Aynı zamanda başka ne geliştirme yaptık? Şu yangın istasyonunda ısıtma problemimiz var ama bir bina için hem kömür çekmek hem de onun binasını yapmak buraya çok makul gelmedi bana. O hala öyle duracak. Firefighter sayısı hala yetersiz. Şu anda yangın çıksa müdahale edecek kimse yok. Ben iki tane araç dizayn ettim. Bir önceki bölümde bir tane koymuştum ama şu anda iki tane de yeterli gelmiyor. Buraya bir üçüncü aracı daha çekeceğiz. Burası daima yedili bir şekilde dolu olsun istiyorum. Üçüncü aracı da koyalım bu hatta geldiğinde burası sıfıra düşmesin için. Çünkü yangın çıkma vaziyetinde o binayı ve içindeki herhangi bir teçhizat varsa onları kaybetmek gerçekten de bayağı bir geriye saracak. Peki ya ne kadar artıya geçtik? Geçtiğimiz ay yaklaşık 4500 artıya geçmişiz.
Bu güzel bir şey. Totalde eksi 5000 yazmışız. Bu ayda eksi 1400 civarındayız. 3000'e çıktı bile. Satışlarımız kardan dolayı yavaş yavaş gidiyor. Bakalım bunları da bir hali yoluna koyacağız. Artıyı görmek ilk hedef olacak. 375.000 bandına da çektik parayı. Aldığımız şeylerden dolayı aslında. Araçlardan dolayı şu anda 12 tane araç çalışıyor burada. Aslında şu sıra bekleme durumunu da ortalıktan kaldırmış olsak mükemmel olacak. Şurayı high priority'ye çektim. Şuranın da inşaatı high'daydı. Ama hala da 576 günü var ki bir servis aracı geliyor. Kaç kişiyle? 0 kişiyle. Süper. Sınırda kaç kişi kaldı? 57 kişi var. Neden sıfırla geldiğine dair hiçbir fikrim yok. Yığılma da yok sınırda. Bir şuranın inşaatı kalmış. 33 günlük işi var. Bunu da bir bitirseler de biraz daha hızlı olan yolu kullansa herkes daha verimli olacak. Evet, şuranın da bayağı bir inşaatını hızlandırmış bulunduk. Şu noktaya kadar bayağı mıcır bir yolumuz olacak. Tek bir hattı tamamıyla neredeyse mıcırladık diyebiliriz. Güzel güzel. Keyifli gidiyor bu bölüm. Bir önceki bölümden biraz daha geç çekeceğiz herhalde krediyi. Böyle gitmeye devam ederse. Yani o kadar yüksek hızla gidebilen araç şöyle karlı ve mıcırlı olan yolda ne kadar hızlı düşüyor. Şimdi bir kere daha görelim. Ve mıcıra çıktığında yardırıyor gidiyor. Kar şu kadar hız düşürebiliyor. Şuradaki inşaatın bitmesi bizim en hızlı ivmemiz olacak. Aynı zamanda şurada da bir inşaatımız var. Bunu da high priority'ye çekelim. Oradaki döner kavşağı da mıcırlamak bir sonraki hedefim olacak. Şu ana kadar anlatabileceğim kısımlar bunlar. Ben bir kaydı durdurarak, pauslayarak devam edeyim. İlerlemeleri tekrar aktaracağım size. Bu esnada sizden ufak bir ricam olacak. Videoları izleyenlerin %75'i abone değil. Kanalın ilerleyebilmesi açısından ilk 1000 aboneye ulaşabilmek gerçekten çok kritik. Eğer ki içeriği beğeniyorsanız lütfen yorum yapmayı ve abone olma butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet, bir diğer ivmeye daha geçiş yaptık. Burada artık power supply olmadığı için tabi yükleme yapamıyorlar. Atamasını da yaptım ancak şuradaki elektriğin bitmesi gerekiyor. 219 günlük çalışma süresi kaldı. Orası da bittiğinde işlemi aktif hale getirecek. Peki ya bunu nasıl yaptım diye merak eden, bilgi almak isteyen olabilir. Şuradan şunu tıkladığımızda yeni durak ekle deyip bu durağı ekledim. Mesela şunu ekleyelim. Ardından hangisi oluyordu? 3K Rail versiyonu. Bunu delete dediğimde ve ondan sonrasında şu anda aynısına dönüştü. Şurada bir yerde bir OK tuşu çıkıyor. O OK tuşuna bastığınızda bu geçişi yapabiliyorsunuz. Tamamıyla şuradaki hat bilgisi üzerinden hızlıca araçların gidiş duraklarını da değiştirebiliyorsunuz. Şurası kanser etti beni. Bir türlü bitemedi. Crane'i de var ama 219 gün. Bu esnada yolların da açılması hususunu habire kar yağıyor. Her gün kar yağıyor. Yolların açılması konusunu da biraz daha hızlandırabilmek amacıyla bu küreme araçlarının sayısını maksimuma 3'e çıkarttım. Ve şunu da anlatmam gerekiyor. Gravel road'lar tamamlandı baştan sonuna kadar ve bunun açılmasını %100'e getirdim. Öncelikle gravel olan yani mıcır olan yolu açın diye. Mıcır yolu öncelikli bir şekilde açacaklar ve hızlılık biraz daha fazlalaşacak diye tahmin ediyorum. An itibariyle kar yağışımız da bitti. Bahara geçtik. Araçlarımız biraz daha efektif hale gelecek ve para biriktirmeye başladığımızı görebileceğiz. Peki şu anda mevcut durumumuz nedir? Artıda mıyız, ekside miyiz? Eksideyiz tabii ki. Son aya da baktığımızda yine bir eksi yazma vaziyetimiz var ama artı 10.000 gibi bir rakamı en azından cebe indirebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Artı 20.000, 25.000 bandına çıktığında çok çok daha idare edilebilir bir hale gelecek. Peki bunu çıkartabilmek için yapacağımız tek şey tabii ki biraz daha damper satın almak. 4 tane daha. 292.000'e düştük. Kıvıracağız. İnşallah kıvıracağız. Bakalım o damperler de gelsin hızlısından. Buraya boncuk gibi arka arkaya dizildiler ama ben bu hatta spacing'i yap demiştim. Clear diyelim. Yeniden bir hesaplasın. Böyle arka arkaya hepsini birden dizmesin. Clear dedim çünkü bir önceki durak üzerinden hesap yapıyordu. Şu anda hesap yapmayı bıraktığını anladım. Bug'a girdiğini düşündüm. O yüzden bir bu işlemi yapmakta fayda olacağını düşündüm.
Buraya şu noktadan geliyorlar. Aslında burayı da asfalta dönüştürmek çok makul kalacak. Bunu da nasıl yapabiliriz? Bu hattı dönüşüm emrini verelim ama buranın inşaatı başladığında bu araçlar kafayı yiyecek. O yüzden şuradan şöyle bir bağlantı çıkartmak niyetindeyim. Bu bağlantıyı kullanarak geçişini yapabilirler. Şurası mıcıra döndüğünde şu sonradan yaptığımızı silebiliriz. Evet. Başka ne yapabiliriz? Şu anda çok fazla para harcama modunda değilim. Buradakilerin hala daha yakıtları gelmiyor diyecektim. Yola çıkmış. Sanki dolduracak birinden birine ama hangisine? Buradakine doğru gidiyor. Bakalım bu kepçeler bekleme moduna girmezse böyle burası biraz daha verimli bir şekilde çalışacak. Aynı zamanda bir üçüncüsünü yapmadan öncesinde bunların hepsinin kepçe sayısını 3'e çıkartmak daha masrafsız olacak. Evet, yakıtı da doldurdu. Elektrik bağlantısı istiyor yakıt doldurması için. Artık elektrik üretimimiz de var. İhtiyacımız çok fazla yok bu elektriğe. Bir şuradaki dolum tesisinde ihtiyacımız var. Conveyor çalışırken var ve yakıt dolumu esnasında var. Bunun enerji gücü bayağı bir yüksek. Haydi haydi yetecektir zaten. Buraya yeni bir emir daha verdim. Bu yolu asfalta dönüştür diye. Şurada bir tane daha gaz istasyonumuz var ama bunun dolumu yok. Onun da emrini verelim de doldursunlar. Hatta bayağı bir emir birikti. Buna bir üçüncü aracı da almanın vakti bence geldi. Yeni bir tane bağlantı oluştur. Burası. Buraya bağlantı yolu tabii inşaat olduğundan dolayı bulamıyorum diyorsun. Şu arasındaki yolu da mıcıra mı dönüştürüyorum ben? Maalesef. Tamam, mıcır olduğunda orası halledeceğiz. Buraya yaya işçi mi taşıdı? Küçük çaplı olduğu için kepçe göndermeden işçiyle çözdün. Aferin, 50 kişi. Allah'ım ya. Her neyse. Biz bir atamasını yapalım tekrar buranın. Bu noktadan yeni bir connection ve burası. Tamamdır. Unload listesine orayı da ekledi. Yolda kalan aracımız olmasın. Hafifinden buranın inşaatına da başladı. Burada bir bağlantı noktası daha çıkarmışız. Yakıt istasyonuna erişim olabilsin diye. Tamam, süper. Şu kısmını bitirdi.
Şurası var komple. Şuraya kadar. Ardından da bayağıca bir uzun şurası var. Peki artı eksi durumumuz nedir? Eksi 5000. Bir önceki ay biraz zıbıtmışız. Eksi 79.000. Import ettiğimiz malzeme miktarı biraz fazlaymış. Ama bu ay artıya belki geçebiliriz. Araç sayısını aldık ama araçların hiçbirini aktif etmemişiz. Şöyle yapalım. List of lines. Fire Station değil diğeri. Ardından hatta aktar deyip dördünü birden hatta aktaralım. Ardından da şuradan rengini maviye dönüştürüp start. Maviye dönüştürüp start. Hattaki araba sayısını da böylelikle 16'ya çıkardık. Biraz daha karlı olacağız inşallah. Hepsi yakıtlarını alıyor. Ondan sonra da gidecekler. Orayı bitirmek için herhalde yine işçi koyacak buraya. İşçilerle bitirecek. Kepçe atamasını nedense yapmayacak. Bu aradan bir bağlantı çıkartmamış mıyız biz? Hazır el atmışken şu aradan da şöyle şuraya doğru bir bağlantı çıkartalım. Emrini de vermiş olalım böylece. Burayı da tamamlasınlar. Buradan dümdüz akan bir hattımız olsun. İnşaat emrimiz yok şu anda. O yüzden para harcamayı kısmış olmamız lazım. Bu saatten sonrasında artıyı çok çok rahat bir şekilde birkaç bin şeklinde dahi olsa görmemiz lazım. Yabancı işçiye 2000 vermişiz. Vehicle falan almadığımızda çok rahat artı 2000-3000'i görüyor hale geleceğiz. Sadece yakıt masrafımız olacak. Madem artıyı görebilir hale geldik. Kenarda da bu kadar bir meblağımız var. Şöyle bir şey yapabiliriz. Düşündüm de. Metalurjiden Processing Plant'i taplayıp aslında bir proses çıkartma zamanı geldi. Ama bunu da işçi çalıştırmamız gerekecek. Yavaş yavaş bunun inşaatı hallolurken de yabancı işçi çalıştırırız artık belli bir dönemde. Buraya konduralım.
Yol bağlantısını yapmadan öncesinde konveyör bağlantısı. Kanser olmak istemiyorum. Buradan direkt çekemezsin değil mi bunu? Tabii ki. O zaman şuradan yaya yolu kullanılan versiyonuyla şöyle bir bağlantıyı çıkartalım. Evet, şöyle makul. Atamalarını yapmadın mı konveyörlerini sen? Hah, yapmış. Sadece açıdan dolayı görünmüyor. Uzaklıktan dolayı diyeyim ya da. Evet. Bunun inşaatının başlaması açısından bir şöyle bağlantısını da yapalım. Aynı zamanda yangın çıkması durumu olursa buranın itfaiyenin de erişebilmesi gerekiyor. Sonrasında buradan çıkanlar nerede birikecek? Nerede birikecek? Gravel, şuradan fosillerde değildi, metalurjideydi. 8 tonluğa değildi, 4 tonluk işimizi görür. Rail'lı versiyonundan olsun yine. Sağımız solumuz belli olmaz bizim. Bunu bir T tuşuyla transform edelim. Yolu sağında kalsın. Şuradaki bağlantı çok gereksiz. Yolları da şu arasından direkt kıvırabilirim gibi geliyor bana. Sanki biraz yamuk kaldı. Şuradan snap'i açalım. Tık. Tamam. Bu şekilde kondurabiliriz. Tek kepçemiz var. Boşta. Tek kepçe yavaş yavaş yapacak bunu. Hazır kış dönemi de bitti. İnşaat dönemindeyken ilerlemeleri yapmak lazım. Yapabilirsin Genco. Evet. Tamamdır. Bunu da böyle planladıktan sonrasında sıfırdan yol çekiyoruz. Madem artık mıcıra da evrilttik vaziyeti. Yolu şuradan bağlayayım önce ben de. Hatta şöyle şuraya kadar düz çekelim. Buradan şöyle bir kıvrımla bağlayalım buraya. Sonrasında orayı çok güzel bir şekilde de düzenleriz. Ardından emrini ver. Tamamdır. Malzemeleri aktarmaya başlasınlar. Kenardaki parayı hafifinden yine eritiriz. Export'ta artı 17.000 gibi bir rakama doğru çıkmışız. Burada hala daha bir birikme vaziyeti var. Acaba hat biraz kısa mı? 12 araba bekleme yapıyor. Acaba sınır kapısında yoğunluk oluşturduk mu? Önceki bölümlerde bayağı bir yoğunluk vardı. Yok. Gayet rahat rahat işliyor. Süper.
Tamamdır. Malzemeleri çekmeye başladılar. Kütür kütür. Hepsini koyuyorlar. Şuradaki yolunda mıcırlama işlemi bittikten sonrasında şu ikisinin inşaatı başlayacak. Öncelikle bunları işletmeye başlamak tabii ki elzem ama şuranın burayı destekleyebilir halde olması gerekiyor. Ve iki tanesi kesinlikle desteklemeyecektir. Adım gibi eminim. Buradaki iki tanesinin de sayısını hafifinden arttırmamız gerekecek. Madem emirleri vermeye başladık, bunun da emrini verelim. Yavaştan bu işleme de başlasın Bauxite Mine. Şuradaki kapıyı kullanabiliriz çok rahat. Yolunu da bu hizalardan bir yerden çekebiliriz. Zaten içinde kalmış gibi bir vaziyeti var. Aslında böyle bir başlatalım bunu. Ardından şurayı bir düzle. Yerde bayağı bir taş parçaları olduğundan dolayı düzlemekte de zorlanıyor. Evet, yapabilirsin Genco. Yine tek kepçe boşta. Yol çalışmasından dolayı büyük bir ihtimalle diğer kepçeler. Evet, böyle basılı bir şekilde bekleyeceğiz. Kondurabilir hale gelinceye kadar. Aklımdaki şu, bu iki tanesini de bir konveyöre bağlarsam daha güzel olmaz mı? Evet. Şuradaki konveyörü sil. Bunu kaldır. Ondan sonra bana bir tane 3 girişli tek çıkışlı ver. Ve bunların ikisini o açıyla bağlarsak hoş olmayacak. Açıyı şöyle döndürmemiz lazım. Sol tarafından bir tane daha bağlayabilmek açısından. Bu açıyla yer misin? Yer misin, yemez misin? Snap'i kapatsam. Böyle bir açıyla. Bak bunların ikisini böyle alıyorsun. Yok. Üçüncüsü boşta kalacak ya. Şöyle de döndürürsem bu işi kıvırırım. Üçüncüsü boşta kaldı. Ondan sonra bunun da mud road olarak çekelim yolunu. Bit. Evet, tırmalama zamanımız geldi. Nasıl yaparız? Şunu bir yıkalım önce.
Baktık ki bununla olmuyor. Giriş tek çıkış da yapabiliriz. Bir giriş tek çıkış. Şöyle. Bunu biraz daha aşağıya doğru almakta fayda var. Oradakinin yolunu da kurtarabilmek açısından. Şöyle kondurursam makul kalacak. Evet, şimdi yol bağlantılarını çekebileceğim galiba. Şöyle şuraya doğru çok da hizalı tatlı bir görüntüsünün olmasına gerek yok. Şuraya doğru alalım. Seni şuraya birleştirelim. Ardından acaba yolu şuradan geçirebilir miyim? Vallahi mı? Peki ya buradan şöyle bağlasam? Süper. Şu köşesinden de şuraya biraz yükseltmeyle kurtarırız. Tamamdır. Hepsinin yol bağlantısı oldu. Buranın da yol bağlantısı vardı zaten. Elektrik bağlantıları da olacaktır. Böylelikle verimliliği biraz daha yükseltmiş oluruz. Şuraları da 3 tane kepçeye çıkartacağız. 262.000 tarzında bir paramız da kaldı kenarda. Bu gayet iyi. Buranın yollarını da çekmeye başladılar. Acaba aşağıdaki şuradaki yol bitmemiş hala. Yarıya gelmiş diyebiliriz ama. Ne yarısı? Buraya kadar geliyor. Yarıda falan değil. Ama şurası bitiyor. Burası bittiğinde yol tabii asfalta çektiğimizde bir gidiş bir geliş hale gelebilecek. Ama asfaltın daha biraz daha zamanı var. Yine artıya yazamıyoruz. Geçtiğimiz ay 24.000 kazanmışız ama 38.000 harcamışız. 24.000'i bir 50.000 bandına doğru çekebilirsek rahatlayacağız. Peki şu anda herhangi bir yığılma yok burada. Burada yığılma olmadığını gördüğümde benim direkt gaza geliyorum ve şuradan 4 tane daha araç sipariş edesim geliyor. Evet. Bu sipariş ettiğimiz araçları da atamasını yapıp sonrasında devam ettireceğiz. Evet, kendimi tutamayıp bir 4 tane daha truck siparişi verdim. Yoldalardır, geliyorlardır. Baktığımızda hafifinden böyle bir eksilme olmaya başladı gibi burası. Dolmamaya başladı gibi ama hala su götürür. O yüzden yeni bir kepçe daha almayacağım. Kenardaki para miktarı bayağı bir düştü. Ama geçtiğimiz ay 26.800 gibi bir para kazanabildik. Bu 26.000'i 50.000'e hatta 70.000'e doğru kıvırabilirsek güzel bir artı görmeye başlayacağız.
Ekstradan da hazır böyle bir karkış falan filan yokken biraz önce vermiş olduğum şeyler, emirler hala daha inşaat aşamasında devam ediyor. En azından şuranın yolunun yarısını çekmiş oldular. Aynı zamanda bütün hattı neredeyse bir kısmını diyelim mıcırladık. Şu kısmını yaptık. Şuraya kadar geldi. Aynı zamanda şuranın da bitmesini bekliyoruz işte. Yavaş yavaş orayı da çekecek. Çektiğinde bütün yollar neredeyse mıcırlı kalacak. Şu kısmı emrini verdim. Yavaştan yapıyor. Buraları böyle hızlandırarak hızlandırarak yani kaydı durdurarak eğlenceli bir hale getirmeye çalışıyorum. Ya, ama yaklaşık bir iki saattir falan oynuyorum herhalde. O yüzden bu bölümün sonuna geldik diyelim. Gün içinde yapmam gereken başka şeyler de var çünkü affınıza sığınarak söylüyorum bunu. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.